Çocuk impostor amına.
Baksana buna.
Herkese. Bak bu gerçek bu arada.
Bak uçma sakın.
Bu gerçek bu arada.
Ay avradını.
Bu gerçek oğlum.
Nesin sen?
Bu net bir gerçek aga.
Astı.
Oh.
Lan arkadan çeken niye düşmüyor amına koyayım?
Zoom atıyorlar Çato, zoom
<laughs>
Uçuyor.
atıyorlar Çato.
Oğlum drone'la çekiyor. Drone'la. Drone'la çekiyor.
Ha, drone mantıklı, tamam.
Evet, 2016 drone'u vardı kanka.
Drone mantıklı.
İlk drone'u bu adam bulmuş.
Abi özelden gelen Eray Bey tarafından gelen bir mesajı size ilettim. Yani yakışıyor mu hiç?
Arkadaşlar küçük canerlerimiz olacak. Onları satmayacağız ama hayır için vereceğiz size. İsteyen varsa evinizde küçük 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 canerciklerden isteyen varsa arkadaşlar onlardan verebiliriz size, haberiniz olsun.
Hiç yakışıyor mu? Ya hiç yakışıyor mu ya?
<laughs> Ama Caner'i bu arada tebrik ederim. Bok gibi haberler bulmuş bugün özel.
Evet.
Bravo Celal Bey. İlk günün güzel ağzı sıçtığınız contentle
Sağ olun, sağ olun.
Evet.
tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Chat'cim haberler kontentinin bir sonraki bölümünde daha kaliteli bir ve prodüksiyonla beraber olmasını isteyenler el kol atabilir mi bu chat'e?
WhatsApp hattımızdan bize
WhatsApp.
WhatsApp
haberleri iletebilir.
Önerilerinize WhatsApp hakkında istiyorum.
hattımızda.
Evet, günlük burç yorumlarını alıyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle 2000 burçlarını öğrenmek istiyorum.
Hocam ekran yok.
Bir dur amına.
Seni
Adam bir şey anlatıyor.
Bir dur kardeşim, bir şey anlatıyorum şurada.
Yok hayır,
benim burcumu söyle.
Önce Laz <laughs> burcunu öğrenebilir
anlatmadan önce gerek.
Evet,
miyim?
Borcunu öyle piç.
borcum benim.
Borcunu öyle piç.
Bir tahmin eder misiniz? <laughs> Benim burcum ne sizce?
Lan ne oldu öyle?
Balık amına.
Ha, bir dakika bir dakika.
<laughs> Yok.
Muzo'dan başlayalım. Muzo'cum burcunu öğrenebilir miyim?
Kova abi.
Kova. Babam da kova. Kovalarla ilgili hemen burcunuz geliyor. Kova yok.
Kova yok kanka bu.
Kovalarla ilgili.
Ha. Uzun süredir adım atmakta tereddüt ettiğiniz işler varsa bugün adım atmak için uygun bir gün olabilir. En azından planlamanız bile büyük başarı. Daha güçlü durun. Muzo'cum, Muzo'nun sünneti için artık zaman geldi arkadaşlar.
Kamera açtı abi. Kamera bak.
Muzo, sünnetin
Geldi.
Arkadaşlar Muzo'nun sünneti için
için
Geldi.
herkes 1 TL atabilir mi?
evet.
<laughs>
Laza WhatsApp'tan Laz IBAN yolluyor arkadaşlar WhatsApp'tan yazanlara.
Herkes 1 TL. Bakın. Yok gerek yok.
Evet.
Artık telefon
İban değil.
numarasına IBAN olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet yollarım.
Evet.
Muzo Bey, PP'nizi değiştirmek için artık doğru zaman mı sizce göre?
Sonun ipini artık. Hadi bakalım.
İyi bize hemen.
Ama kesilmiş halinin PP'sini istiyoruz.
<laughs>
Hayır hayır. Muzo Bey, sünnet oldunuz mu?
Olduk.
Oldu. Nasıl geçti Muzo Bey?
Abi
Kimle?
<laughs>
Kimlerle oldunuz sünneti?
oldu.
Muzo Bey, sünnet anınızı paylaşmak
Güzel he.
Ben bir şey markuzdaydım ama hiçbir yani.
ister misiniz? Peki.
Kardeşim erken yaşta bağımlı olmuşsun sen.
<laughs> Hayır, hayır. Caner, burcunuz nedir?
Benim kirvem to.
Burcunuz.
Ha hocam. Hır. Ar. Lan.
Ama aslan.
O miyav diyen aslan herhalde seninki.
<laughs> Evet evet.
Fareden korkan.
Miyavlayalım.
Aha.
Öncelikle çözüm odaklı olmanız gereken bir gün içinde olabiliriz.
O nedenle gerginliği öncelikle kendinizden uzaklaştırıp daha yapıcı bir gün geçirebilirsiniz Caner Bey.
Allah abi. Allah.
Caner Bey, aslan burçları biliyorsunuz ki gergin dönemler geçirebiliyor bazen.
Aslan. Evet. Gergin dönemler geçirebiliyorlar evet.
Chatte aslan olanlar var mı? Aslanlar var chatte. Caner Bey, sizden ricam bu dönemde aldığınız kararlarda kendinizden uzaklaştırın önce gerginliği. Tamam mı efendim?
Evet doğru.
Daha yapıcı olmaya çalışın. Rica ediyoruz sizden.
Biraz daha yapacağım Can abi.
Çağatay Bey, sizin burcunuz nedir?
Balık. Balık.
Balıkları kontrol ediyoruz hemen.
Ama hangi cins olduğunu söylemesiniz Çağatay Bey, ona göre ya.
Çupra mı? Ona göre.
Supra mı?
Hamsi.
Balık.
Lüleburgaz.
Bugün <laughs> hayır, hayır, Burgaz değil.
Levrek.
Balık bugün özellikle kişisel gelişim ve daha önceden gitmek istediğiniz, edinmek istediğiniz bir eğitime veya çalışmaya başlayabilirsiniz. Antalya'da bak. Burçlar doğru arkadaşlar. Gökyüzü bu anlamda yanınızda. Buradaki gökyüzü Eray Bey'in keli. Ya bu sayede siz de istediğiniz hedeflere ulaşabilirsiniz. Çağatay Bey, bu konu hakkında daha fazla anlatacağım şey yok. Gitmek istediğiniz yerlere ulaşabilirsiniz.
Yok yok sağ ol.
Laz Bey, burcunuz nedir?
Tahmin alabilirim ben. Bir tahmin yapmak istiyorum öncelikle.
Laz burcunuz nedir?
Akrep.
<laughs> Siklerken farklısınız. Yakın çevrenizde önünüze bakıp bir karar verme ve hayatınıza yön çizmek için hareket almanız gerekiyorsa bugün alın. Laz ne kadar doğru oldu farkında mısın?
Evet.
Bedeli ne olursa
Ananı
Nokta atışı bak.
olsun özgürleştirin
avradını.
Oldu.
kendinizi.
Bedeli ne olursa olsun özgürleştirin kendinizi. Ananı sikeyim. <laughs> Bu olayı anlatmam lazım. Anlatabilir miyim Laz?
Buyur abi.
Arkadaşlar Laz'ı biz İstanbul'a davet ettik.